Agrasif Gamerlerden herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Mehmet.
Ben Umut. Bugün e, şimdi Clash of Clans'ta elli tane elmas harcayacağım. Dün Mehmet'le iddiaya girmiştik Paramanya videosunda. Paramanya'da yıkılan elli tane taş harcayacaktı. Elmas yani. Clash of Clans'ta. Ben kaybettim tabii, Mehmet üçlü zafer yaptı. Nalet girsin. Ne yapalım işte. Gireceğiz şimdi Clash of Clans'a. Dünkü videoya bayağı izleme falan gelmiş arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Hadi bismillah girelim. Ya bugün kanka bugün güncelleme gelecekti. Hala niye gelmedi ya?
Ee, bilmiyorum ama e, edindiğim bilgiye göre güncellemede e, küçük bir sıkıntı olmuş ve hani o kadar Clash'ta ilk defa bu kadar büyük güncelleme olacağı için biraz e, gecikme olacağını da duyurdu, duyurdular. Ben öyle duydum en azından.
Hmm. Anladım kanki.
Hani bir iki gün gecikecek galiba, bilmiyorum tam olarak ama ben öyle duydum.
Ya belki kanki gece falan, belki gece falan gelebilir.
Gelirse güzel olur. Hemen e, güncellemeyi yaparım zaten.
Aynen.
Ben merak ediyorum bir de nasıl bir şey olacak. İlk defa bu kadar büyük bir güncelleme geliyor Clash'a.
Aynen aynen. Aynen.
Yani merak ediyorum. Bir de senin şu elması nasıl harcayacağım, nasıl kalbinden gidecek bilmiyorum yani.
Ya kanki ben ben de bilmiyorum, çok korkuyorum.
Onu merak ediyorum.
yedi yüz yetmiş tane elmas yaptık kanka şu ana kadar. Bir de harcayacağız bunu. Dükkana gireceğim mi? Ne var dükkanda? Dekorasyonda var mı elmasla? Ha ha dekorasyonda elli elmas şey alınıyor. Ee, dev kahraman heykeli var. Dev heykel. Aa, beş yüz elmas lan bunlar. Oha.
Sen git bir tane koruma al, ondan sonra korumayı kaldır.
Ha. Kanka dur o ya, kafayı yeme. Hmm.
Ben bilmem, gidersin korumayı alırsın, ondan sonra kaldırırsın korumayı.
Oğlum bir de niye kaldırıyorum ki sonra? Dursun.
Eğlencesi orada.
Oğlum elli, yüz elli elması var ya, elli elması yok ki.
Eğlencesi orada.
Oğlum elli elması yok işte. Şimdi benim ne var inşaatta şu an?
Harca.
İnşaatta ne var? Oha dört yüz diyor ya. Oğlum ben elması nerede harcayabilirim ki ya?
Aslında seninle büyük bir iddiaya girmemiz lazım. Böyle bütün elmas harcama falan diye.
Ha bir bizim elmas kanki. Deli miyim ben oğlum? Ben girmem öyle bir iddiaya.
Ben girerim valla.
<laughs> Ne oldu? Bir de harcadı bütün elmaslarımı.
Ben zaten üçüncü inşaatçıyı aldım.
Oğlum ben de dördü aldım.
Dördüncü, dördüncü inşaatçıyı aldım yani ben. Ben de sıkıntı yok şu anda.
Ben ben dördüncü aldım, beşinci alacağım. elli elmasla ne olacak oğlum ya? Harcarız da neye harcayacağız şimdi düşünüyorum ben. Ee, şimdi şu
Bilmiyorum bu işte.
bombacıyı bir basalım şunu. Kanka elli üç elmas, bak elli üç tane harcayacağım bak, tamam mı?
Hı.
Bak S S'ini de alıyorum şu an.
Esasını e, ben videoda izlerim nasıl olsa.
Aynen bak basıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hakkını, hakkınızı helal edin elmaslarım. Basıyorum bak korkarak ama. Hadi bastım. Gitti elli üç elmas gitti. Bombaya bastım sadece.
Ya arkadaş elli üç elmas gitti ya. Param da sıfırlandı. Para da kalmadı. Bari başka ne yapabiliriz? Başka ne inşaatı inşaata verebiliriz? Ya biriksin de şu an bir şey vermeyelim. Bunları yapamıyoruz. Başka başka başka. Şu bomba yüzmüş. Onu yaparsak kaç oluyor? beş elmas onu da ayarla. beş elmas daha harcadım. Ne olacak ya? Elmastan.
Harca harca.
<laughs> Başka harcamıyorum kanka, yeter ya.
Ben dördüncü inşaatçıyı alacağım derken dokuz yüz doksan dörtte kaldı.
Ha.
Var ya ne kadar yıkındım, ne kadar yıkındım, böyle uğraşıyorum bir de.
Hı hı.
Kafayı yiyordum ya.
Ama kanka şimdi e, bu kanka şu an bu oyun Clash'ı benim kaçıncı yılım?
Sonunda aldın.
İkinci ya da üçüncü yılım. Ben şu ana kadar Clash'ta iki tane kaç kaç tane çarım oldu? beş altı tane çarım oldu. Bak benim iki tanesini biz sade bastık bastık bastık. En sonunda arkadaşa verdiydim. Akıllı çocuk gitmiş e, bota bağlamış kanka. Botta da kanka bir ban yedik. Full ama e, normal tam tam gitti çar.
Hı.
Bildiğimiz tam gitti çar ya. yüz kaçtı? yüz on bir level'dı.
Oo, süper.
İşte çocuk gitti kanka, gitmiş kanka bildiğimiz. Bo botu bağlamış kanka. İki gün sonra bir girdim kanka. Ne diyor? Ee, şeyiniz oy- oyununuz ne bir şey bir şey dedi kanka işte. Ondan sonra bir daha giremedim.
Aa, ya ben böyle bir şey yaşamadım da. Genelde benim e, böyle tam oynuyorum. Oynarken genelde böyle oynarken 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 bir anda e, ya telefonum bozuluyordu ya başka şeyler oluyordu. Oyundan çıkıyordum, ondan sonra zaten giremiyordum.
Kanka ondan sonra benim elim, benim çarın birini kanka sattık kanka. E, kaç level? doksan yedi level'dı, sattık onu. Ondan sonra birini sana verdim işte. İkisini arkadaşa verdim. Ya ben önce çok fazla oynadım da bir ara işte bıraktım bir. Çünkü tadı kaçtı bir ara Clash'ın. Baya baya kaçtı tadı. Ondan sonra tekrar böyle zevklendi oyun, baya baya şey olmaya başladı işte. İşte o aralar işte video çekmeye başladık kanka seninle işte. Ondan başlayalım dedik artık. Biliyorsun kaç daha kaç kaç haftadır oynuyoruz biz Clash? İki haftadır falan daha yeni başladım. Biliyorsun sen de.
Ben bir aydır oynuyorum.
Ben iki haftadır falan oynuyorum. Ya önce zaten ondan önce okul falan derken Clash falan oynamaya hiç vakit yoktu. Benim tek oynadığım oyun Zula falan oynayabiliyordum.
Evet, e, arkadaşlar bu e, güncelleme hakkında bir bilginiz varsa yazarsanız çok seviniriz.
Kanka sesin gelmiyor ya.
Evet. Gelmiyor mu sesim?
Aynen kanka az geliyor ya.
Aa.
Ya, burada bitirelim istersen.
Olur kanki.
Senin şeyde sorun oldu galiba.
Yok kanki, düzeldi kanki, düzeldi.
Bilmiyorum.
Yok ya, biraz sohbet edelim kanki ya.
Bu güncelleme hani gelecek diye biliyorum halen daha ama hani e, beklendiği gibi on altı beklendiği gibi ayın on altısında halen daha gelmedi ve herkes şu anda bu güncellemeyi bekliyor.
Aynen. Aynen, şu an herkes güncelleme bekliyor arkadaşlar. Ama inşallah az kaldı gelecek. Bu Clash'ın hmm, bir dakika.
Gelirse çok çok iyi olacak ve hani e, böyle bekliyoruz. Hem nasıl bir şey olacak herkes çok merak ediyor. Dünyadaki herkes neredeyse merak ediyor bu oyunu oynayanlar.
Ya aynen. Kanka benim şu an tek merakım şu ne kanka, şu enkaz ne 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 yani, ne olacak onu merak ediyorum ya çok. En fazla şu enkazı merak ediyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, Mehmet'in şeyinde bir hata çıktı, kapandı. Alo.
Aynen.
Arkadaşlar kusura bakmayın, işte Mehmet'in e, şeyinde bir hata çıktı, kapandı da.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Benim de böyle hatalar oluyor artık.
Aynen. Bizim mazur görün, daha yani daha yeniyiz. Öyle şey yaptığımız yok. Öyle o kadar profesyonel çalışmıyoruz biliyorsunuz.
Evet, daha e, çok çok başındayız işin.
Aynen.
Ama e, yakında başka videolar gelecek. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Yakında beraber videolarımız falan gelecek yani.
Evet arkadaşlar, e, hatta facecam düşünüyoruz yakında.
Aynen.
Ama yani nasıl bir şey yapacağız ama inşallah gelecek.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar bir e, on bin görüntülenmeye geçelim de ondan sonra Allah'ın izniyle her şeyi tamamlayacağız.
Allah'ın izniyle olur.
Aynen.
Evet arkadaşlar, istersen burada videoyu bitirelim.
Aynen kanki zaten.
Evet.
Aynen, harcadık taşımızı da. Bir daha seninle iddiaya falan <laughs> girmeyeceğim. Girersem gidiyor böyle taşlar.
İstersen büyük bir iddiaya girebiliriz yani. Ben sana iki tane çarımı da verebilirim, altında ikisi de.
Valla. Ben ne yapacağım? Ben ne vereceğim?
Gerçekten de değil. Sen bir şey ver mi? Ben, sen yenilirsen elindeki çarını alırım.
Elimdeki çalım varsa. Al, al kanki, ne olacak ya?
Tamam, ben iki tane çar vereceğim, sen bir tane vereceksin. Kapışırız, onda sıkıntı yok.
Ama ne oynayacağız?
Paramanya'da yenileceksin kesin. Kafa topu oynarız.
Oğlum Paramanya senin o şansına geldi o gün.
Evet evet. Çok şansına geldi evet.
Tabi lan.
Biliriz.
Tabi oğlum ya normalde la bak normalde bak benim girelim e, geçmişe falan şeyine.
Oynamayı bilmiyorum.
Şu ana kadar daha hiç yıkılmışlığım yoktur.
Tamam Umut, yeter hadi. Evet arkadaşlar, e, bizden bugünlük bu kadar.
Evet arkadaşlar.
E, daha sonra görüş, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bitti. Yarın yeni video gelecek. Ee, bizim kanala bakmayı yarın unutmayın arkadaşlar. Herkese güle güle arkadaşlar.